Sevilay Yılman, niye açıkça sürü bağışıklığına geçtik denilmiyor? Karantina sürecinin büyük kısmını Bodrum'da annemin yanında geçirdiğim için Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın benzettiği Çin'in Wuhan kenti İstanbul'dan uzakta kaldım. Dönüşüm doğal olarak yeni normal hayatla beraber oldu. Pazar gece çok geç saatlerde vardım memleketime. Pazartesi öğlene doğru da çıktım sokağa. Onca zaman son derece dikkatli bir izole yaşam geçirmişken yeni normal hayatın nasıl olacağını merak ederek. Bu arada şunu da ekleyeyim. Bodrum'daki ev ortamında, yani evin bahçesi sitenin sahip olduğu geniş araziden dolayı daha rahat geçti günlerim. En azından toprak işleriyle uğraşmak, ekip biçmek, akşamları site içerisinde yürüyüş yapma imkanına sahip olmak o günler için bayağı bir lükstü. E, bir de biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağı uygulaması Bodrum'un bağlı olduğu Muğla'da daha erken kaldırılmıştı. Özetle nispeten daha rahattık İstanbul, Ankara ve diğer büyük şehirlerde olanlardan. Ama tüm bu rahatlığa rağmen de tedbiri asla elden bırakmadık. Kendim için değilse bile annemin sağlığını riske etmemek adına son derece temkinli davrandım. Sadece ben değil, etrafımdaki herkes de aynı temkinli davranışları sergiledi hep. bir Haziran günü yeni normal hayata geçiş olduğunda da çok bir şey değişmedi. Bir gün öncesi ne yediysek aynı otokontrol devam etti. Dolayısıyla şoka girdim pazartesi günü İstanbul'da sokağa çıkınca. Çünkü insanların çoğu maskesiz, sosyal mesafe kurallarına riayette sıfır ve hatta hiç olmadığı kadar dip dibe, sözüm ona yeni normal hayatı yaşıyor. Bilmiyorum diğer büyük şehirlerde durum nasıl ama İstanbullu bilim insanlarının ve yetkililerin ısrarla yeni normal hayatta mutlaka tedbirli davranmalısınız önerilerini tedbirsizlik olarak algılamış herhalde. Neyse, o ilk gün çok çabuk bir iki işimi halledip hemen eve geri döndüm. İstanbul'daki yeni normal hayat kavramı ile buluşabilmemse ancak dün gazeteye gelince olmuştu. Bu yüzden başta idare müdürümüz Alaaddin dahil olmak üzere bu planlamada düzenlemede emeği geçen tüm şirket çalışanlarımızı tebrik ediyorum. Olağanüstü bir sistem kurulmuş Ciner Medya Grubu bünyesinde. Şirketin kapısından içeri girdiğinizde bambaşka bir hayat standardı ile karşılaşıyorsunuz. Sağlığınız güvende, çalışacağınız bir ortam var şirkette. Ama dışarısında yok. Belli ki Bakan Koca da bu durumdan dolayı çok endişeli ki tedbirli olma konusunda üst üste uyarılarda bulunmaya ve yanı sıra virüsün etkisini yitirdiği yönündeki bilgilerin kesinlikle doğru olmadığına vurgu yapıp son günlerde hem vaka sayısında artışın hem de yoğun bakım ihtiyacının arttığını söylüyor. Ancak tabii bu arada da Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanan kabinede alınan kararlar doğrultusunda dip dibe olunmaması imkansız olunan düğün salonları, tiyatrolar, sinemalar, gösteri salonlarının da tam faaliyete geçeceği açıklanıyor. bir Temmuz itibariyle altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımızın haftanın her günü sadece saat on ila yirmi saatleri arasında dışarı çıkabilecek olmalarını sağlayan karar hariç neredeyse tüm kısıtlamalar kalkıyor. Bir manada eski normal yaşama geri dönüyoruz yani.
Biliyorum ki birçoğunuzun kafası da benimkisi gibi karışık bu manzara karşısında. Ne oluyoruz diyorsunuz haliyle. Adının açıklanmasını istenmeyen bir yetkiliden öğrendiğime göre olanı söyleyeyim. Aslında bütün bunların arkasında yetkililerin sürü bağışıklığına tam geçişe karar vermiş olması yatıyor. Yani artık ne olacaksa olacak durumundayız ülke olarak. Korona denilen baş belası ile bir biçimde herkes tanışacak. Bünyesi sağlam olanlar virüsü alsa da atlatacak. Olmayanlarınsa bilim kurulunun belirlediği yol ve yöntemlerle evinde ya da hastanede tedavisi yapılacak. Ha, alınan bu karar yanlış mı peki? Bana göre değil. Hani bir söz vardır. Bükemeyeceğin eli öpeceksin derler. Er geç bir gün koronaya böyle boyun eğecek ve elini öpmek zorunda kalacaktık. Özetle benim bu karara, yani sürü bağışıklığı düzenine geçiş kararına bir itirazım yok. İtirazım şeffaf olunmamasına. Açık açık tedbirlerinizi alın alabildiğiniz kadar, ancak biliniz ki biz artık ülke olarak herkesin bu virüse tanışma olasılığı olan bir döneme geçiş yaptık denilememesine.